Aziz dostum Berkan, ne yaptın Assassin's Creed'leri?
Valla e, ne yaptık? Bir kere bir tanesi mobil olduğu için hiçbir şey yapmadım. <laughs>
<laughs> Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ubisoft Forward etkinliğinin sonunda bir yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık bir Assassin's Creed etkinliği de vardı. Yani şey gibiydi.
Hı hı.
Forward'ı yapmadan çok önce çekmişler onu.
Assassin's Con. Assassin's Con gibi
Tabii tabii. Yani o işte Forward'ın içinde bize bu yeri verdiğiniz için teşekkürler falan kimse demedi orada. Ama cayır cayır Assassin's Creed açıkladılar. Ondan sonra Assassin's Creed dizisini açıkladılar. Çok yüzeysel olarak da Assassin's Creed Infinity'nin ne olduğundan bahsettiler.
bahsettiler.
İstersen ondan bahsedelim. Çünkü en şey geleceğini belirleyecek olan şey o.
Tabii.
Infinity bir oyun değilmiş aslında. Infinity bütün Assassin's Creed'lerin toplaşacağı, üstünden Assassin's Creed alabileceğin, oyun içi bir şeyleri büyük ihtimalle birinden bir yerine aktarabileceğin bir hub olarak düşünün.
Ya bu da bir platform diyelim mi?
Bir platform, aynen.
Bu bir yani bu şey gibi bir şey işte yani şu an nasıl ki Steam var, Origin var. Ee, yani ama yani bu çok saçma değil mi?
Assassin's Creed için bir platform yapıyorlar. Ee, şöyle, tabii bizim için e, bize saçma geliyor olabilir ama birden fazla bu kadar şey yaptığında onları bir entegre e, çalıştıracak bir platform yapmak mantıklı.
Hı. Evet.
E, çünkü mobil bir oyun var. E, bir tane e, aksiyon R P G oyun var.
Evet.
Yıllardan sonra on beş yirmi saatlik hikayesi daha yoğun anlatılan Ezio üçlemesine benzeyen Assassin's Creed'lere geri dönülüyor Mirage ile birlikte.
Hı hı. Doğru.
Ondan sonra bir de mobil oyun var. Bu e, Triple A e, mobil oyun dediler bir de Assassin's Creed Jade için. Hepsini birleştirecek tek yüzük e, Infinity'de. <laughs> Infinity'nin bir özelliği daha var.
Evet.
Ondan sonra bütün oyunların üstündeki e, günümüz dünyasında geçen hikaye Infinity Hub'ında olacakmış. Şimdi büyük ihtimalle şeyden ayıracaklar yani.
Oyunun içinde o kısımlar artık olmayacak.
E, oyunun içinde Animus'tan çık e, kısmı olmayacak.
Ma kısmı olmayacak.
E, bunun getirdiği avantajlar, dezavantajlar var. Mesela bizim Faruk gibi oyunlar belli bir noktada bırakmış olanlar ne oluyor ne bitiyor e, anlamadığı için bir şey olabilir. İnsanlar e, korkuyor olabilir. Direkt olarak atıyorum işte e, feodal Japonya'da bir shinobi olarak başlıyorsun.
Oyuna girmek isteyenler.
Bilmen gereken başka bir şey yok. Yepyeni bir oyunmuş gibi onu şey yapıyorsun ama üst taraftaki şeyi de Infinity atıyor.
Evet.
Yani opsiyonel hale getiriyor şeyi, ana hikayeyi. Bence zaten şeyden sonra, Black Flag'den sonra özellikle gerçek dünya hikayesini hiç yapmasalardı daha iyiydi sanki. Böyle darmadağınık, saçma sapan
Black Flag'ten sonra zaten şey olmuştu abi. Unity'de mesela hiç yoktu.
vardı.
Yoktu.
Vardı.
Sadece görüntü video giriyordu Unity'de ama Animus dışı diye bir şey yoktu.
Vardı ya. Vardı abi Unity'de.
Unity'de yoktu.
Şey, Birinci Dünya Savaşı'nda mı, İkinci Dünya Savaşı'nda mı ne?
Tamam, oyun olarak geçiyordu sadece. Hemen bağlanıyordu. Bir sekans giriyordu araya.
Ha ha.
Yani Animus dışına çıkmak, Animus'u kim kullanıyor? Hatta hat, şeyde videonun başında merhaba üye işte şimdi seni şeye bağlıyorum falan diyen bir abla vardı.
Helix diye bir Helix diye bir konsol yapmışlardı zaten.
Aynen. Aynen Tamamen isimsiz biri ne sesleniyordu, o bizdik güya.
Evet.
O kadar. Yani bir Animus dışındaki hani nasıl şimdi Layla karakteri var. Eskiden Desmond vardı. Bir karakter yok.
Evet.
Bizmişiz gibi yapıyordu. Dolayısıyla Animus dışı diye bir sekans yoktu orada.
Ha. Evet evet.
Oynanabilir bir şey yoktu.
Evet.
Hep şeydik.
Ama şey bir üst e, yani aslında bir e, şeyde segmenti yaşadığın şeydi.
Oldu. Hep hissettiriliyordu arada. Evet.
Şimdi şöyle mi yapacaklar acaba?
Evet.
Aslında biz hiçbir Assassin's Creed'de tarihi değiştirmiyoruz. Tarihi olması gerektiği şekilde oynuyoruz dediğinden dolayı desenkronizasyon oluyordu mesela.
Şekle sokuyoruz. Evet. <laughs> Doğru.
Öldün, böyle yaşanmadı ki bu. Bütün Assassin's Creed'lerde bu vardı. Şimdi o Şimdi onu bırakacaklar mı acaba?
Sen sonlara doğru tabii biraz o...
Ya öyle bir şey.
Ya zaten şimdi çok uymuyor ki.
O o o.
Çok sallıyorlar mesela baktığın zaman.
Evet yani
Yani o eskiden Assassin's Creed'lerde evet bu bir e, mekanik gibiydi.
ya her ne kadar saçma olsa da çok standart bir aksiyon oyunundan ayıran e, en unique yegane şeylerden birisiydi o şey hani e, aslında tarihi izliyorsun sen, müdahil olmuyorsun şeyi, onu değiştirecekler mi e, acaba?
Evet. Doğru. Mış gibi. Yani mış gibi yapıyor tabii bu arada.
Evet evet.
Yani süper uyuyordu da diyemeyiz ama gerçekten hoş bir havası vardı.
O hoştu, şimdi onu atacaklar gibi geliyor bana komple.
Yani ben dediğim gibi bence zaten şu anda hiç önemsediklerini düşünmüyorum. Ben şöyle düşünüyorum zaten. Şimdi yani ben
O kısım zaten yani yüz tane bile sattırmıyordur. Aa gerçek dünyada ne oluyor acaba diye yüz kişi bile almıyordur yani.
evet tam onu diyecektim. Sana daha önce söylemişimdir ben. Ben o kısımlarla mesela çok az ilgilenmişimdir. Evet, ilk başlarda bir şeyi vardı, gizemi vardı. Ama o Assassin's Creed'lerin kendi o tarihsel kısmını oynarken akışı bozduğu için de çoğu zaman ya çok da bozmasın ya bu niye sürekli giriyor?
Tabii tabii. Hmm.
Tamam anlatın siz.
Çok opsiyonel oldu.
Evet, evet.
Mesela Ezio'larda falan çok iç içeydi.
Çok şeydi.
Black Flag'den sonra özellikle acayip opsiyonel olmaya başladı.
Opsiyonlaşmaya başladı ama Black Flag'de hikayesi var.
Evet.
Ee, bir açık, yarı açık bir ofis var. İçeride gizemler var. Kodlar okuyorsun, okutuyorsun, bilgi topluyorsun. Ondan sonra oyunun final hikayesi de hatırlarsan ofiste bir şey oluyor, bitiyordu.
Hmm. Infinity böyle bir şeyler değişik. Ha bir de e, ismi Infinity ya.
Evet. Evet.
Acaba N F T tarzı e, oyunlar arasında aktarılacak dijital e, itemların alınıp satılabildiği bir şey de mi olacak diye de düşünüyorum. Ubisoft çünkü Ghost Recon'la biraz denedi onu.
Evet.
Hatta Ubisoft'un bir N F T store'u da var. Şu an ismini hatırlamıyorum. Ondan sonra böyle bir şey deneyebilirler.
Ya bu senin senin bir teorin, ben e, açıkçası neden olmasın? Sonuçta e, dışarıdan bakıldığında e, neden böyle bir şey yapıl, yaptıkları ilk etapta, hatta kendileri anlatırken Infinity henüz daha ne yapacağımızı bilmiyoruz havasında bir cümle kuruyorlar.
Evet. Tabii tabii.
Yani böyle yani düşünüyoruz.
Çok tepki var ya N F T'ye falan yurt dışı oyuncular.
Ya düşünmüyorsun. Muhtemelen aklındaki fikir henüz bizim iş hoşumuza gitmeyecek. O yüzden söylemiyorsun.
Söylemiyorsun. Aynen öyle.
Yani bu o yüzden evet o intibayı yaratıyor. Ya abi şimdi yani bir şey diyemiyorsun. Yani bundan yirmi sene önce de Steam diye bir platform gelecek, herkes ona bağlanmak zorunda olacak dedik.
Fiziksel hiçbir şey oyun almayacaksınız.
Evet evet deselerdi.
Oyunların sahibi de olmayacaksınız siz. Ee, yani oyunların hiçbirinin sahibi değilsiniz.
Deselerdi muhtemelen
Evet. Steam'deki, P S N'deki falan filan.
evet kiralama hakkı falan gibi bir şey alıyorsunuz.
Tabii. İstediği belirsiz bir zamanda çat diye servis gittiğinde çünkü o oyunlar da giderse dava açarsınız diye adamlara.
Hmm.
O hiç okumadığınız end user agreement içinde oyunların sahibi olmadığınız yazıyor bir yerlerde. Bunu da ek söylemiş olayım.
<laughs> Evet.
O yüzden yani e, dünya değişiyor. <laughs> Bunu suda hissediyorum. <laughs> Yani e, buna yapacak bir şey yok. Yani hani günün sonunda oraya varacaksa iş göreceğiz. Sadece ne kadar bizi irite edecek bir şey onu onu göreceğiz, değerlendireceğiz.
Aynen, aynen, aynen. Güzelliklere geçelim buradan.
Evet, güzelliklere geçelim.
Mirage mesela beni heyecanlandırıyor.
Herkesi heyecanlandırdı muhtemelen.
Gayet güzel. Zaten Basim karakterini ben severim. Ondan sonra Basim'in yancısı neydi?
Hı hı.
Valhalla'da önemli bir...
Abi o da e, Haytham'dı. E, ama şey oyunu Valhalla'da bir arka planı var bu arada Basim'in.
Hmm.
Basim hmm. eğer Valhalla'yı oynamadıysanız çok boş bir karakter bu arada. Ya Valhalla'yı oynamayan için Basim niye diyebilir, diyebilirler yani.
Evet, Valhalla. Ama yani şey, orijin hikayesini anlatacakları için bence herkes orada sevebilir.
Evet ama yani niye Basim diye de düşünebilirler yine de.
Valhalla'da Valhalla'da önemli olan da Basim değil, Haytham çok önemli hatta yani.
İşte Basim ama şey finalde esas karakter olduğu ortaya çıkıyor ya, şeyi hatırla. Spoiler bir cümle söyleyeceğim, buraya atarım. Evet şimdi söyledim. Sinan abi de tekrardan oturdu.
Ben ben ya Valhalla'yı çünkü böyle iki buçuk üç seneye yayılmış olarak şey yaptığım için ben ana üstte bekleyen Assassin'imizi Basim zannediyordum.
Ee, çok oynadın. Çok oynadın sen. Kaybetmişsin. <laughs>
A- ana
Ya bekliyor. O da bazen bekliyor da o sinsi. O
Eivor'la Eivor'la birlikte şey yapan Basim şu anda Mirage benim için çarpı iki heyecan aldı yani.
evet. Tabii tabii.
O, o Basim'in Basim çok ilginç bir karakter yani.
Yani kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Basim'in başına bir şey geliyor. Bu Valhalla'nın sonunda söyleniyor.
Hı-hı.
Biz muhtemelen başına ne geldiğini oynayacağız Mirage'da.
Tabii.
Olay o, o yüzden güzel aslında. Buradaki korelasyonu yakalayabilmek adına ya Valhalla'nın hikayesini okuyun ya da oynayın eğer imkanınız varsa, öneri olarak söylüyorum.
Ben, ben bence oynayın yani.
Evet, öneri olarak söylüyorum. Böyle de bir karakter ilgi çekici bu anlamda. Ben illaki
Şey bu arada hatırlar mısın? Basim'le Eivor'un ateş başında bir muhabbeti vardı böyle beş altı ay.
o kadar hatırlamıyorum ama.
Çok duygusaldı yani. Ben acayip heyecanlıydım.
Hmm, hmm, böyle
Hakikaten böyle bazen yanlış hatırlamak çok işe yarıyor ya.
evet. O şey çok derin detaylar bende silindi biraz da. Ben ana şeydir çünkü hmm. o hikayenin lazım olacağı belliydi yani.
Hmm.
Hatta e, Basim'in e, sonradan çünkü bir devamı falan var yani e, Valhalla'da. Valhalla'da hmm. önemli bir karakter kısacası. Bir yer tutuyor. Bunun, bu yüzden.
Bak bu çok zekice. Timeline'ları birbirine yaklaştırdığında oradaki karakteri öbürüne bir şekilde entegre edebiliyordun.
Evet.
Şeyde yok bu. üç, Black Flag, işte Unity, Syndicate, yani net bir şekilde ayrılıyorlar şeyle.
Şöyle ayrılıyorlar. Onu da şöyle bir tık şey yapabiliriz. Aslında üç ile dört şöyle korelasyon. O dede o dede torun.
Da yani hani birinde full kontak oynamadın yani görmedin, önemli bir yeri yok yani hikayede.
Evet. Evet yani bahsi geçiyor mesela.
Mirage çok heyecanlandırdı beni. Eski Bağdat'ta geçecek olması da güzel. Eski Bağdat e, İslam kültürünün en büyük yani böyle öncesinde hakikaten böyle kadim yani o hayatta kalsaydı bambaşka bir yer olabilirdi Orta Doğu.
Bağdat'ta geçecek. Bağdat çok önemli. Evet. Moğol istilasından öncesi çok kadim bir kent. Evet. Deniliyor.
Orası çok güzel, çok bizim de ilgimizi çekecek yani kültürel olarak, coğrafi olarak çok Revelations'tan iyi olacağını düşünüyorum.
Katılıyorum. Evet. Kesinlikle.
Buraları konu alan ikinci oyun olarak Revelations'tan çok daha iyi olacağını ben bunu düşünüyorum.
Hmm. Umarım yani tabii beklenti o yönde olacak.
Şey gelir mi? Yani on beş yirmi saatlik gameplay, Ah çok kısaymış de, dedirtir mi insanlara? Ben sanmıyorum.
Şöyle bir şey demişler. Oyunun bütün content'i yine yetmiş seksen saat sürüyormuş.
Ta mis tamam.
Yani, yani
Ben otuz otuz beşe sündürürüm çünkü yani geze geze.
evet, herkes sündürür gibime geliyor. on on beş saate çok speedrun yapman lazım. Bence o zaten Assassin's Creed'ler speedrun yapılmamalı.
Olmaz. Yani incelemek için yetiştirmeye uğraşmıyorsan falan.
Ee, ama ama şu var, yan görev yapmanın muhtemelen çok zorunlu olmayacağını, çünkü R P G öğelerinin kaldırıldığını, e, ne bileyim zırh toplamak falan gibi şeylerin artık olmadığını da söyleyelim. Yani o işte en son Valhalla'yı beğenmedim, Origins'i, yani oyun bağlamından çok koptu diyen herkesi sevindirecek bir oyun.
Aynen ve yani şey de Assassin's Creed ikiden itibaren yan görevler de aslında çok tatlıydı o Monteriggioni e, kalesini inşa etmek, kaynak toplamak, işte anne için tüy topluyorsun, biraz sıkıcıydı ama annenin ağzından bir kelime alabilir miyim acaba şeyi falan.
İnşa ediyorduk falan. Çok güzel. Katılıyorum. Bence de hoştu yani. Evet. Almak için falan.
Ha, tamam o biraz fazla sündürülmüştü.
<laughs>
O yirmi tüyde bit, yirmi tüyde bitmeliydi o.
yüz olmamalıydı, evet evet.
Yan uğraşlar güzeldi.
Evet evet.
Eski aksiyon R P G olmayan Assassin's Creed'lerde de.
Hı hı.
Ya şey Valhalla'dan gözüm korkuyor. Ben hani yüz altmış saat oynadım. Full bitirmeye çalışsam bir yüz saati daha var gibi gel- geliyor bana.
Bir de ışıktı ya, böyle bilinmez ışık noktası olarak gösteriyor.
Hmm. Evet.
Soru işareti yerine nokta kullanılmış Valhalla'da.
Evet.
Yani ışık parlıyor oğlum, bu ne parlıyor acaba? Bir önemli bir şey mi parlıyor? Öyle gidiyorsun mesela sandık. Oğlum sandık için bu kadar yol arşınlamak.
Şey Val, e, Valhalla'daki şey güzeldi ama eventler.
<laughs>
Tamamen kopuk.
Güzeldi.
Quest yeri göstermiyor sana falan filan.
Yani güzel.
Onlar onlar güzeldi açıkçası.
Yok yani güzeldi ama yani çok fazla abi.
Çok abi çok fazlalı çok fazlalıktan kötüleşen bir oyun olabilir mi ya?
Yani böyle altında kalıyorsun yani. Evet.
Yani Valhalla öyleydi hakikaten.
<laughs> Vallahi öyleydi, evet, katılıyorum.
Çok fazlalıktan.
Evet, Mirage böyle bir oyun abi. Mirage'dan beklentimiz herkes için ama şöyle bir şey de var. üç yüz bu arada fiyatı çok güzel oldu. Fiyatı yani şöyle çok güzel oldu.
Hala iki yüz altmış dokuz mu? iki yüz doksan?
Yok, üç yüz doksan dokuz olması lazım. üç yüz küsür.
üç yüz doksan dokuz Collector's Edition U, U, U Point'ler, Uplay Point'lerle yüzde yirmi indirim şey yapabiliyorsun.
<clears throat> O zaman üç yüz altmış dokuz. Lerle falan alınıyor. Aynen öyle. Ya bu fiyat şu anki ama tabii elli dolarlık bir oyun, onu da söyleyelim.
Bu arada evet koşarak alın. Özellikle Uplay Point'leriniz falan filan duruyorsa artmadan.
Varsa alabilirsiniz ama genel olarak uzun süredir Assassin's Creed oyunlarını oynamamıştım. Çünkü eski oyunlar gitti kafasındaysanız bence bir alın bunu. Ha, yine de ön sipariş yapmayın bu arada. Bu ön sipariş için konuşmayalım abi.
Hmm.
Çünkü niye? Bir kere Ubisoft şu an bu oyunu ön sipariş açtı ama ortada bir gameplay yok.
Hmm.
Hiç bir şey yok.
Yok. Hoş bir trailer var.
Evet, hoş bir trailer var ama bu kesinlikle karın doyuracak bir şey değil. Ben bu noktada da Ubisoft'un yine yanlış yaptığını düşünüyorum. Yani böyle bir şey olmaz. Yani oyun gameplay, evet, gameplay olmadan ön sipariş açıl-, açılması çok dolandırıcı işi geliyor bana yani.
Bir gameplay koyması lazımdı oraya abi, evet.
Yani bu hani Steam'de asla bitmeyen oyunlar var ya, <laughs> para toplayan.
Çok söyledim, bir daha söyleyeceğim. Etkinliğin o bütün Assassin's Creed kısmı havar dostlar havar. Yok bu bizi satın alan tadındaydı.
Evet, tadındaydı. Katılıyorum. O da o
Çok Assassin's Creed yapıyoruz bak. Vallahi çok Assassin's Creed yapıyoruz. Çok para kazandırırız biz satın alana tadındaydı.
o da evet, o da bir yandan bir teori olarak hala duruyor. Ubisoft'sa kendini sattırmaya çalışıyor.
Çünkü Tencent'e sürekli şey veriyorlar, hisse veriyorlar.
<laughs> Hı hı.
Demek ki kapitale ihtiyaç var.
Var var. Olmaz olur mu?
yüzde on on beş daha koparmış şey.
Bu bu sistemi çevirmek için kesinlikle.
Ama diğer oyunlara biraz artık bahsedelim. Yani açıkladıkları isim olarak açıkladılar bu arada.
İsim o ve codename hatta.
Codename.
İçeride ana isim de koymamışlar.
Evet.
Bu şey demek yani oyun e, prodüksiyon aşamasına çoktan geçti ama kod adı var.
Evet. Kod adı var.
Ondan sonra isimler demek ki şey yapacak. Böyle bir şeyleri işaret edecek. Onları o yüzden söylemediler.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi üçte Mirage geliyor. iki bin yirmi dört ve sonrasında en önemlisi ve herkesin en böyle uzun zamandır beklediği şey Feodal Japonya'da geçen bir ninja'yı yönettiğimiz Assassin's Creed.
dörtte. Evet. Evet, bir Assassin's
Çok tatlı kısacık bir teaser haricinde bir şey göstermediler ona.
Hiçbir şey göstermedi. Hiçbir şey bilmiyoruz ama şunu söylediler. Ana oyun olacak. Bu bir sonraki ana oyun aslında bu. Ee, Mirage değil.
Ve R P G olacak.
Ve R P G olacak diyorlar ama halen daha da biz artık Origins ve Odyssey gibi, yani o üçleme gibi bir R P G ya, ya değil falan diyorlarmış. Yani daha değişik olacak.
Değişik bir şey yapacaklarını ben de bekliyorum. Evet, evet, evet.
Evet, ben de bekliyorum çünkü şöyle bir şey. Assassin's Creed e, oyunları içerisinde bir e, life cycle vardır. Bunlar bir değişir böyle.
Evet.
Bir böyle üçlüdür, üçlü dörtlü çıkar birbirine benzer. Üçlü dörtlü çıkar birbirine benzer.
Evet, evet. Hani Assassin's Creed bir birdi, Ezio üçlemesi. Sonra üç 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 ara diyelim yine.
Evet. üç Black Flag, Rogue birbirine benzer.
Black Flag, Unity, ondan sonra
Yok. Rogue. Assassin's Creed üç, Black Flag ve Rogue birbirine benzer.
öyle, ben Black Flag'i şeye iteliyordum.
Yok.
Unity tarafına.
Bu, hayır, Unity farklı motor.
Hmm. Peki.
Unity Syndicate farklı motor. Hatta Unity çok kötü olduğu için üçüncü bir oyun yok onda. Syndicate'de kapattılar ve yeni bir evre açtılar.
Kapattılar. Evet.
Yeni bir faz.
Evet.
O faz da Origins.
Origins. Evet. Şimdi yepyeni bir üçlemeye geçiyoruz. Büyük ihtimalle üretilmesi için daha az e, kaynak gerekecek oyunlara dönecek.
Şimdi yeni ya üçleme olur, dörtleme olur bilmem de.
R P G kısmı da bence Valhalla'da ben diyorum ya, yani fazlalıktan görev fazlalığı, gezecek yer ve yapacak şey fazlalığı gereksiz bir şekilde hem onun üretim süresini ve maliyetini artırıyor hem de beğeniyi azaltıyor o oyuncudaki.
Hı. O kusturuyor. Evet. Evet.
Daha azaltacaklarını belki biraz daha Origins'teki şeye tatlılığa, yani dengeli olan Origins'ti bence.
Tatlıydı orada. Olmalı.
Den-
Hatta dövüş sisteminin de yine Origins'in ben yani şimdi ben Odyssey'i çok seviyorum bu arada. Dövüş sisteminin Odyssey'in çok iyi olduğunu düşünüyorum ama Origins açıp baktığında hafif bir Souls, Dark Souls'lara benzerlik var.
Sen ona hep söylüyorsun, unuttum ben. Bir de o zamanlar çok Souls-like oynamadığım için kafamda karşılaştıramıyordum.
Yani her bir düşman daha zorlu. Yani daha zorlu.
Daha zorlu, uğraştırıyordu seni.
Evet, yani Odyssey'deki bir kese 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 gidemiyorsun da Valhalla zaten iyice iyice aynen.
Valhalla'da ben kıyma makinasıyım zaten. İki tane Halberd'le döne döne der, derviş gibi gidiyorum yani.
O, o zaten iyice cılkını çıkarıyor ama Odyssey'in mesela parry sistemi çok güzel.
En kötü... Hı.
Parry sistemiyle oynamak çok zevkli. Birden fazla düşmanı karşılamak çok zevkli.
Hı hı.
Biraz Arkham'ları falan hatırlatıyor bana.
Evet.
Ama Origins birebir de çok zevkli. Yani hatta oyun şeyle başlar. Karşına büyük bir adam gelir böyle bir o çölde biriyle ve o der ki sana bu herkesi öyle hemen yıkamazsın.
Evet, evet.
Belli te- teknikler uygulaman lazım.
Hmm.
Onun önce bir savunmasını yıkmaya çalışırsın falan. Yani kademe kademe böyle paldır küldür girişemezsin.
Hmm.
Origins o anlamda bence güzel bir ton, tonlama.
Evet. Bence Shinobi yönettiğimiz için, bir ninja yönettiğimiz için Red biraz daha, hatta çok daha fazla stealth olacak.
Evet. Stealth olmalı. Beklenti o yönde olacak.
Ke- e, kese kese gittiğimiz şey de olur. Bir muhtemelen şey kurarız. E, çete kurarız.
Class sistemi getirseler ya. Shinobi, Ninja, işte e, Samurai. Ha?
Yok ya.
<laughs> Karakteri böyle biraz böyle eğip bükebildiğim.
Ya işte yine yine şeye gidiyoruz.
Yani düşündüm.
Ben Assassin's Creed'lerin şeyini severim yani. Karakteriniz budur kardeşim.
Hmm.
Kendi karakterini kendin yarat.
E, güzel yapılırsa ben de çok yani sonuçta e, hazır karakterin işlenişi daha iyi olduğu için her zaman e, ben de mesela Valhalla falan çok kötü bu anlamda.
Sevmiyorum ben. Evet.
Yani iki, hele ki şey iyice komik. İster kadın seç ister erkek. Nasıl bir hikaye yazdın sen? Hem erkeğe uyuyor hem kadına uyuyor ya.
Ben de şimdi şey olacak. Ben erkek karakter olarak oynadım. Çünkü o Viking atmosferine o yakışıyordu.
Eivor evet, yakışıyor.
Mesela Odyssey'i Cassandra olarak oynadım.
Ben de öyle erkek oynadım.
O da yakışıyorduk.
<laughs> O da aynen öyle. <laughs> Ben de öyle oynadım.
Kasa, ya, ya, yakışmadığını, biraz zorlama olduğunu düşünüyorum çünkü orada ha o ha o.
Düşünüyorum.
Red böyle pek bir şey bilinmiyor. En uzakta da o çıkacak herhalde.
Bilmiyoruz. Yo, ilk o çıkacak aslında. En uzakta Hex var.
Hex, ha ne olduğu belli olmayan.
Hex var. Evet. Evet. Jade de hatta muhtemelen belki de daha erken çıkacak.
Jade, Jade zaten Yeşim.
Jade'den de kısaca bahs.
Jade deyince hep Çin gelir.
Evet. Ben gelmedi ama.
Ee, aklıma. <laughs> Sen gelmedi.
<laughs> Ben bakmadım mobil diye.
Ee, mobil, mobilde Triple A Assassin's Creed yapıyoruz diye Jade'i duyurdular.
Evet. Duyurdular.
Ya mobilde, mobil dediğin şey böyle ka- kapanıp üç saat bakarak oynanacak bir şey değil.
Hı hı. Değil.
Mesela Diablo'da da mesela mobilde oynamaya başladım ben. Full P C'de oynadım ondan sonra Immortal'ı.
Hı hı.
Ondan sonra yok abi böyle bir saat bile dikkatini vererek oynanacak bir şey değil. Biraz Tencent zorlamasıyla biraz da hani uzak, tabii tabii uzak doğudan da para kazanalım, bir de mobil kullanıcıdan da para kazanalım diye yapıldığını düşünüyorum.
Yo, para var abi. Kimsenin zorlaması <laughs> para var bu işte. Evet. Bravo. Doğru.
Free to play olacağını düşünüyorum.
E zaten içerik satacak abi. Bu artık yani mobil tamamen buna dönmüş durumda. Yani oyunu satmak işlemiyor.
Tabii.
Oyunu bedava verecek. Al abi sen bunu oynayabilmek için de şu kadar şu kadar ödemeye başla.
Şu saatte şey olmaz çünkü yani e, üç dolara satılan mobil oyunlar bile olmuyor. Ola, olamıyor yani.
Olmuyor. Yok. O mobil mobil oyuncusu çünkü ta- şey bir oyuncu değil.
Full
Yani ona para verdiğini ben evet, evet girecek.
para para vereyim de alayım değil. Oyunumu bedava oynayacağım. Beğenirsem de üç dolar değil o, o üç yüz dolar vereceğim içerideki şeye.
Beğenirsem de yatırım yapacağım. Ve evet. O yüzden hiç ürkütmeyeceksin orada alıcıyı.
Hmm, mobil oyuncuyu.
Evet, o hiç ürkütmeyeceksin.
Ve hiçbir şey de göstermediler.
Bedava vereceksin.
Böyle kartal, böyle aşağıda yürüyen şeyler var.
Çok evet, sıradan.
Klasik Çin eski kaleler var.
Evet, o yasak şehir miydi? Ona benziyordu biraz.
Evet.
Evet.
Bir de İsa'dan önce sekiz yüz falan diyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Onu hatırlamıyorum.
Ya üç yüz ya sekiz yüz diyordu. Origins milattan önce ne zaman geçiyordu?
Yani Çin'in milattan önce geçiyordu da tam ne kadarı?
En eskisi Origins galiba. Yani ondan sonra bir tarihte geçiyor.
Daha mı eski daha mı yeni onu tam kestiremem şu an. Emin konuşmayalım. Şey dönemine nasıl, hangi döneme denk geliyordu? Belki daha yenidir, ben söyleyeyim sana.
Origins'ten bir tık daha yeni olabilir şey.
Daha eski olabilir.
Ha, daha eski olabilir diyorsun sen.
Daha eski olabilir.
Evet.
Çünkü işlediği dönem Mısır o kadar eski değil.
Evet. Ama işte ha bunda mesela bunda ilk defa olarak kendi karakterinizi kendiniz yapabileceksiniz dediler.
Şu an tam şey yapamadım ama
Bir şey demiyorum çünkü zaten zaten mobil.
mobil oyun. <laughs> Zaten mobil oyun. Allah.
Mo- mobilde oynanır ama bunun işte emülatörle falan P C'de oynanacağını öngörüp belki P C versiyonunda bir E, in, e, Infinity Hub'ı üstünden çıkartabilirler.
Yapabilirler, evet. Şeyi Liberation modeli
Liberation gibi, işte Diablo Immortal'da olduğu gibi.
yani o Immortal'da da var doğru gerçi.
Ondan sonra yani emülasyon üstünden oynanacağını bizim o sistemden oynansın diye kesin geleceğini düşünüyorum ben.
Ama içi ama içerik sattıran oyunları P C'de çok oynatamazsın ya. Bilmiyorum, ben sanmıyorum yani.
Ya ben oynadım yani.
Ya oynarsın da yani hani şey için oynasın, mesleğin diye oynarsın falan diye oynarsın.
Oynarım yani. Yok keyif, keyifte bazı bazısı keyifli olabiliyor. Mesela Diablo Immortal'a o kadar laf ettik.
Bir şey diyemiyorum. Gerçi P U B G'yi de mobil oyna şey yaptık, bilgisayara kurduk oynadık mobil P U B G.
Belli noktalar. Tabii tabii. Yani millet P U B G'nin şeyini değil, kendisini değil, mobilini Android emülatörü üstünden P C'de oynuyordu yani.
Mobilini oynadı evet, ben de oynadım. Emülatörde doğru.
Mobilciler küfür ediyordur büyük ihtimalle size.
Evet, çok da o yüzden evet büyük konuşmamak lazım. Evet ve son olarak Hex.
Hex. Ne ödüğü belirsiz Roma zamanında geçen Witch Hunt'ları konu alacağı söyleniyor.
Bak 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 yani değil mi yani?
Ondan sonra evet.
Yani ne ne bu?
Ya ben bana he, Hex Hex deyince şey geliyor.
<laughs> Witcher mı acaba? <laughs> Acaba Witcher mı? <laughs>
Ben, benim aklıma şey geldi. Assassin's Creed'de böyle lanetli yerler vardı ya. E, lanetli simgeleri bulup pat, Valhalla'da patlatıyordum ve oralar düzeliyordu.
Hangisi? Valhalla'da. Hı.
Nedense öyle bir e, şey geldi.
Doğru, çok benziyor.
Ama ne süper, e, o çok güzel bu görev geldi dedirtecek e, kalitede görevdi onlar.
Katılıyorum.
Ne akılda kalıcıydı.
Değil mi?
Bu
Şeylerini bulmaya çalışıyorduk. Gizlenmiş oluyorlardı onlar.
Aha. Evet.
Büyü yapılmış o bölgeye. O bölgeyi çoraklaştırmıştı o yan görevler.
Evet evet aynen.
Aslında tatlı bir şeyi vardı ama çok kolay bulunuyordu.
Yani çok kolay bulunuyordu.
Yani challenge'ı olmayan görevler.
Nereden ben yola çıktıklarını merak ediyorum orada. Yani aa bak yapmadığımız bir setting olarak bunu yapalım. Çünkü Druid, ondan sonra o şeyler işte cadı şey işaretleri, çalı çırpıdan yapılmış şekiller falan filan deyince ormanlık arazide geçecek oyun çoğunlukla diyor.
Evet. Büyü şeyleri böyle. Aynen.
O Assassin's Creed'e çok yakışmıyor. Assassin's Creed üçten biliyoruz yani ormanlık arazi yakışmıyor Assassin's Creed oyunlarına.
Yok canım. Gerçi ne abi yani R P G ise hmm.
Antik Roma'da da geçecek diyorlar ama e, çoğu olayın çoğunlukla Roma'da değil de yine ormanlık arazide belki ya şey e, Keltleri falan konu alacağını tahmin ediyorum ben.
Ya muhtemelen evet. Katılıyorum.
E, evet, evet aynen öyle.
Keltler İngiltere taraflarında yaşayan bu e, milletler.
Keltleri konu alacağını.
Ama bence tekrardan oralara gitmezler ya.
E, hazır Valhalla'da harita var.
Bence
<laughs>
ya doğru da yani öyle pek öyle bir usulleri yok. Üst üste aynı bir yerde geçen oyun pek yapmıyorlar ama gerçi üst üste olmuyor.
Ben şu şey var ya, Valhalla'nın en yukarısında şey vardır.
Hex ne zaman çıkar Allah bilir de.
İngiltere'yi doğudan batıya şey yapan Çin Seddi gibi bir set vardır. O Keltlerin gelmesini engellemek için Romalıların inşa ettiği.
Hı hı. Hı hı.
Oranın yukarısına sarkacağı, sarktıracaklarını ben e, düşünüyorum olayı.
Ee, hiç emin değilim. Ee, ne olur ben de bilmiyorum. Açıkçası bir şey de ifade etmiyor çok fazla. Bana tamamen hatırlattığı şey iki tane şey hatırlatıyor. Witcher-rımsı bir ortam veya bir Souls-like, bir Bloodborne havası. Yani bunları hatırlatıyor bana.
Hmm.
Ben Ubisoft'un da Assassin's Creed'le her şeyi denemek, Assassin's Creed'le ilgili neredeyse bir yarış oyunu bile yapacak kadar ahlaksız <laughs> olabileceğini düşünüyorum.
<laughs>
Haliyle biz bir Souls-like yaptık, bir Dark Souls rakibi yaptık. Adı da Assassin's Creed ama sonuç olarak yaptık yani <laughs> diyebilirler.
Çok mantıklı geliyor biliyor musun kulağa? Evet evet. Yani sadece setting'i duyurmak için de Hexe diye bir şey yapıyoruz dediklerini düşünmüyorum. Çünkü yani çok saçma. Zaten Red'i neredeyse yani hiçbir şey olmayan bir trailerla duyurdum. Bunda hiç hiçbir şey yok. Şey diyor ha sonunda bir rune'lar falan yazıyor işte o Assassin's Creed etrafında. Şeyi bekliyoruz. E, takipçilerimizden bu sırrı çözmesini bekliyoruz. Kimse sallamadı Reddit. <laughs> Reddit'te gördüğüm kadarıyla.
Net söz çözeceğiz. Söyle işte, ne uğraştırıyorsun bizi.
<laughs> Yani ne uğraştırıyorsun ya, evet yani.
Aynen yani o kadar da değil.
Beleşe P R yapmaya çalışıyor orada.
Ubisoft'un Assassin's Creed'i kafasında büyütme şeyi var gibi geliyor. Yani böyle her şey Assassin's, her biz çok iyi bir marka bulduk. E buldun da abi bu kadar da yani olmamalı. Mesela yani öteki tarafta Prince of Persia'nın remastered'ı ne oldu garibim o remake daha doğrusu.
Oo, gitti. Beyond Good and Evil öldü bitti.
Öldürdüm mesela. O on numara bir I P yani en azından ne bileyim başka şeyler de yapar.
Paraları yok. Bence şey yapıyorlar yani en çok para kazandıran ke, e, sağmal ineklerine odaklanıyorlar.
Ya evet de yani. Evet, sağmal doğru.
Sağmal, sağmalcılara hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağmalcılar.
<laughs> Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Heyecanlandıran şeyler var, kafa karıştıran şeyler var Ubisoft tarafında, Assassin's Creed'de.
Evet.
Aşağıda yazın, konuşalım, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.